Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Beril karakterini dizimizde görmek istemiyoruz diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri ve yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Hadi hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Dizimizin yeni bölümünde Pembe hem Abdullah hem de Işıl'a fazlasıyla çektirecek ve Işıl bu süreçte sinir krizleri geçirecek. Ben Işıl'ın sonrasında çok daha tehlikeli planlarla karşımıza çıkacağını ve yapacağı planlarla başta Pembe'nin olmak üzere Ünal ailesinin tüm fertlerinin hayatını tehlikeye atacağını düşünüyorum. Öte yandan geçtiğimiz günlerde Pembe karakterinin sezon finalinde dizimizden ayrılacağı yönünde haberler ortaya çıkmaya başladı. Bunu önceki analizlerimde sizlere söyledim. Peki Pembe gerçekten dizimize veda edecek mi? Gelelim bu sorunun cevabına. Başta Fatih karakterine hayat veren Doğukan Güngör olmak üzere birçok Kızılcık Şerbeti oyuncusu Pembe karakterinin dizimizden ayrılmasını istemiyor. Çünkü Pembe dizimizin en önemli karakterlerinden biri. Ben bundan dolayı bu konuda geri adım atılacağını ve Pembe'nin yeni sezonda da dizimizde olacağını düşünüyorum. Ancak şu anlık planlanan Pembe'nin sezon finalinde dizimizden ayrılacak olması. Bunu bir kez daha sizlere belirtmek istiyorum. Pembe'nin dizimize devam etmesini istiyorsanız yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Peki Beril karakterinin Kıvılcım ve Ömer'le derdi ne? Gelelim bu sorunun cevabına. Beril hal ve hareketleriyle hepimizin dikkatini çekti. Peki bu kadının Kıvılcım ve Ömer'le nasıl bir derdi olabilir? Ben Beril'in Kıvılcım ve Ömer'le geçmişten gelen bir husumetinin olduğunu ve muhtemelen Kıvılcım'la Ömer'in geçirdikleri kazada hayatını kaybeden kişinin eşi olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı hem Kıvılcım'a hem de Ömer'e fazlasıyla kafayı taktı ve onlarla uğraşmaya devam edecek. Ben Beril'in yapacağı planların Kıvılcım'ın hayatını tehlikeye atacağını ve ne yazık ki Kıvılcım'ın bebeğini kaybedeceğini düşünüyorum. Son olarak çifte kumrular Nursema ve Firaz'dan da bahsetmek istiyorum. Nursema ve Firaz aşkı güzel bir şekilde ilerliyor. Özellikle Firaz'ın Nursema'nın üzerine titremesi bizleri çok mutlu etti. Ben artık Nursema'nın da Firaz'a karşılık vereceğini ve çok geçmeden Nursema ile Firaz'ın birlikte olacağını, ardından Nursema'nın hamile kalacağını düşünüyorum. Nursema'nın hamile kalması, Nursema ile Firaz'ın Ünal ailesinin fertleriyle aralarını düzeltmelerine sebep olacak ve böylece Nursema hem ailesiyle arasını düzeltecek hem de Firaz'la olan aşkını doyasıya yaşamaya devam edecek.